Haya on bir. Dokuzunu kadına vermiş, bir tanesi erkekte. Eğer erkeklerde on haya, kadında da bir haya olsaydı, erkekle, kadınların önüne geçmenin imkanı olmazdı. Bu verilen şehvani hareketleri önlemenin imkanı olmaz. Ona dokuzunu vermiş, dokuzunu verdiği halde, hayanın dokuzunu ona verdiği halde bugün yine zapt etmenin imkanını bulamıyoruz. Bizde bir tane, bir taneyle beraber yine bugün yine aciz halindeyiz. Aciz halindeyiz. Binaenaleyh her an için Allah-u Teala'ya yalvarıp, yakarıp yardımına muhtaç olduğumuzu kendisine arz ederekten aman ya Rabbi bizi hıfz-ı himayenden zerre kadar ayırma. Bıraktığın takdirde bizi kendi kendimize biz helak oluruz. Bu aczımızı idrak edip de ona yalvarmaya vesile olur bu haller. Kim yapabilirse bu işi bahtiyardır o kimse.